İspanya'da polis kayıtlarına paranormal vaka olarak geçen ilk ve tek olay. Vallecas Davası. Vallecas Davası, Madrid'de yer alan bir dairede yaşanan bir dizi olayı ele alıyor. Olay, İspanya'nın en bilinen paranormal vakası. Vallecas olayının esas ismi ise genç bir kız olan Estefania Gutierrez Lazaro. Madrid'de ailesiyle beraber yaşayan Estefania, doğaüstü olaylar ile yakından ilgilenen bir genç kızdı. Bir gün okulda iki arkadaşıyla beraber kuyuca tahtası kullanarak görünmeyen varlıklarla iletişime geçmeye çalışıyordu. Öğretmenleri onları görüp tahtayı kırsa da arkadaşları olayın daha farklı ilerlediğini söylüyorlar. Öyle ki öğretmen gelmeden önce kuyuca tahtasının içinden bir duman çıktığı ve bu dumanın Estefania tarafından solunduğu söyleniyor. Bu andan itibaren Estefania değişmeye başlıyor. Başta herkes ergenlik döneminden kaynaklanan bir durum olduğunu düşünse de ilerleyen günlerde uykusuzluk, halüsinasyon görme ve epileptik nöbet geçirme gibi olaylar yaşanıyor. Estefania çevresindekilere geceleri onu ziyarete gelen, yüzü olmayan ve pelerin giyen insan formlarının onu yanlarına almak istediklerinden bahsediyor. Ebeveynleri onu doktora götürseler de bu olayların arkasında herhangi bir neden bulunamıyor. Estefania'ya yapılan saldırıların zirve gördüğü tarih ise 13 Temmuz 1991. Estefania kız kardeşi Marianela'ya saldırıyor ve bu sırada ağzından köpükler çıkıyor. Ertesi gün ise ciddi bir katalepsi atağı geçiriyor ve komaya giriyor. Hastaneye götürülse de o gece hayatını kaybediyor. Otopsisinde ise ani ve şüpheli ölüm yazıyor. Estefania öldükten sonra ailenin evindeki paranormal olaylar artış gösteriyor. Anne Gutierrez, Estefania'nın odasından çığlıklar ve geceleri yaşlı bir adamın kahkahalarını duyuyor. Kapılar kendi başına açılıyor, nesneler hareket ediyor ve camlar kırılıyor. Hatta bir gece anne Gutierrez ellerine ve ayaklarına birinin dokunduğunu hissediyor. Bu olaylar yaşanırken 1 Kasım 1993 yılında Estefania'nın oturma odasında duvarda asılı duran fotoğrafı yanıyor. Çerçevenin içerisinde yanan fotoğraf haricinde odada hiçbir şeye zarar gelmiyor. 27 Kasım tarihinde aile polisleri aramaya karar veriyor ve müfettiş Jose Negri ve ekibi gece eve geldiklerinde evdekileri dışarıda yağmurun altında buluyorlar.
Birkaç polis aileyle konuşurken müfettiş Negri ve diğer iki polis evin içerisine giriyor. Yaptıkları denetim sonrasında gördüklerini rapor olarak hazırlayan Negri, İspanya tarihinde polis kayıtlarına ilk paranormal vakayı geçiriyor. Müfettiş Negri'nin raporunda polislerin yüzüne doğru sert bir şekilde açılan gardırop kapağı, balkondan gelen gürültülü sesler, komodinin üzerindeki kahverengi balçık ve eve girdiklerinde duvarda olmasına rağmen evden çıkarken yerde duran bir haç gördüklerini yazıyor. Sanki duvardan sökülmüş gibi alınan hacın olduğu duvarda 3 pençe izi bulunuyordu. Polisler bu olay hakkında bir şey yapamayacaklarını dile getirerek daireyi boşaltıyorlar. Gutierrez ailesi kısa süre sonra evlerini satarak uzaklaşıyor. Yeni gelen ev sahipleri ise asla paranormal bir olayla karşılaşmıyorlar. Anne Gutierrez olayların ardından uzun süre psikolojik olarak tedavi görüyor. Polis memurları tarafından belgelenmiş ilk paranormal olay Vallecas Davası, İspanyol yönetmen Paco Plaza tarafından Veronica adı ile sinemaya uyarlandı.